Fatma. Fatma. Ya Fatma uyan derim. Ne gamsız kadınsın be. Dünya yıkılsa umurumda değil. Bak ben gene de söyleyeceğim sana. Hasan ölmemiş. Mermiyi kıçından yemiş. Namık da yarayı bir güzel temizlemiş. Duydun mu? Heh, iyi geceler.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.
Hayırlı sabahlar babişko. Hayırlı sabahlar babişko.
Hayırlı sabahlar kızçelerim. Hayırlı sabahlar Hatice.
Hayırlı sabahlar babiçko. Hayırlı sabahlar babiçko. Hayırlı sabahlar babişko.
Hayırlı sabahlar Vahide. Hayırlı sabahlar Zarife. Kakosi kamuş. Ha?
Babacığım.
Ha.
Kumrum kumrum gu gu gu.
Neredeydin?
Komşuda.
Ne yedin?
Popacık.
Ne kırdın?
Çanacık.
Ha, babacığım. Yüzün güley bugün.
Güley babacığım.
Sen benim ilk göz ağrımsın Hatice.
Babacığım.
Söyle kızım.
Ben düşündüm, taşındım.
Ne düşündün taşındın?
Madem sen beni Terzi Hasan'a verirsin, ben de isteyim onunla evlenem.
Ne dedin sen?
Ben Hasan'ı seveyim. İsteyim onunla evlenem deyim babacığım.
Tövbe tövbe.
Sen demedin mi seni terziye vereyim diye?
Sen demedin mi ölürüm de varmam diye?
Ama babacığım.
Hep kafamı oynatma. Bir öyle değilsin, bir böyle değilsin. Bugün böyle değilsin, yarın öyle değilsin, bir öyle bir böyle. Aa, Allah'ım sen de isteysin aklımı mı oynatayım?
Hatice! He buradasın. Vahide! Zarife! Neredesiniz?
Alayım ben Fatma yenge.
Sağ olasın çocuk.
Geldik ana.
Haydi.
Ben taşırım.
Hiç lazım değil Namık.
Ey Baytar Efendi'ye çorba götürecek idim, unuttum. Peh!
Aa, ana yapan ben götürem.
Hey benim kızım, akıllı kızım. De haydi çorba kaynat, haydi. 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 Haydi.
Ben taşırım.
Hiç lazım değil dayım.
Sağ olasın, haydi haydi. Haydi acele edin gideyiz, haydi. Haydi. Hatice haydi.
Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelellim. Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelellim. Amanin aman aman zamanin zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelellim.
Ana! Bir şey unuttum, ben size yetişirim.
Çabuk gel.
Amanin aman aman zamanin zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelel.
Delirdin mi Hasan anam, gülmesin seni.
Delirdim Hatice'm. Senin yokluğuna dayanamadım.
Canın çok yanay mı?
Yok be Hatice'm. Vız gelir bunlar bana.
Aslan Hasan'ım benim.
He.
Gelsene.
Ah, Hatice canım acı. Oh.
Konuştum babamla.
He.
Dedim ki madem isteysin beni Hasan'a veresin, ver dedim babacığım.
O ne dedi?
Senin aklın gide gele Hatice dedi.
Ha güzel.
Bir kere beni sana vermeye karar vermiş ise gene verir.
Vermese kaçarız.
Yok, bu sefer kaçmayalım. Babamın kararını bekleyelim.
Olur.
Hadi, anam merak etmesin, ben gideyim.
Hatice iftardan sonra ilerideki ağacın orada buluşalım mı?
Olur bakarım gelen.
Ha, ben bekleyeyim seni.
Haydi.
Haydi. Haydi haydi. Haydi.
Alex! Alex!
Zarife. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dedemi ziyarete mi geldin?
Evet öyle. İstiyor misin Sülem'le getirdim?
Süle. Çorba mı?
Evet. Nereden bildin?
Tarhana koktu da ondan bildim Zarif.
Sen de her şeyi bilirsin be Alex.
Gel buyur.
Sabah şeriflerin hayırlı olsun Ramiz Efendi.
Hayırlı sabahlar Cabbar Efendi.
Hayırdır, keyfin yok gibi.
Aklım karıştı biraz.
Benim de öyledir. Gel biraz konuşalım içeride.
Ne konuşacağız?
Şu düğün meselesini.
Ne düğünü?
Hangi düğün olur mu? Hatice ile benim düğünü. Hatice'yi bana vermedin mi?
Verdim değil mi?
Ramiz Efendi, bana bir söz verdin biliyorsun.
Verdim değil mi?
Verilen sözden geri dönülmez. Bunu da biliyorsun.
Ha, dönülmez, dönülmez Cabbar Efendi.
O zaman gel içeride konuşalım.
Cabbar Efendi, istersen bayramdan sonra konuşalım. Süs. Bak soktum kafama, unutma. Süs.
Ne kokay be? Çorba mı?
Bu kitap neyi anlatır?
O kitap coğrafya kitabı. Dünyadaki ülkelerin yerlerini gösterir. Ver göstereyim. Ha bak. Burası neresi Süle mi?
Süle.
Burası Osmanlı İmparatorluğu. Buradan buraya kadar.
Çorba mı bu more Alex?
Burası da Makedonya. Bak buradan buraya kadar.
Biz burada mı oluyoruz şimdi?
Evet biz buradayız. Bak manastır. Yanında da küçük bir yer bak. Pürsiçan. Bizim yerimiz.
Evimiz burada mı şimdi?
<laughs> Bizim ev de buradadır, sizin ev de buradadır ama Pire'den 1000 kat daha küçük. O yüzden göremezsin.
Hı hı.
Çorba. Çorba kokay.
Çorba verin bana. Çorba verin. Çorba. Çorba verin bana.
Eyvah, dedemi unuttum.
Öyle ya, çorbayı da unuttuk. Ben gidem dedeye bakam.
Çorba kokar. Çorba.
Gelin dede gelim.
Çok geçmiş olsun Baytar Efendi. Nasılsın? İyisindir inşallah.
Öldüm açlıktan ben more.
İyisin, iyisin maşallah.
Dede bak, Zarife çorba yapmış sana.
Ver ben verem.
Mavrova'dan çıktın sümbül, üç gün eğlendin. Mavrova'dan çıktın sümbül, üç gün eğlendin.
Nasıl, beğendin mi?
Üç günün içinde sümbül kimi beğendin? Üç günün içinde sümbül kimi beğendin? Gel yanıma, gir koynuma, ayletme beni. Gel yanıma, gir canıma, ayletme beni. 7 sene mahpusta yatsam alacağım seni. 7 sene mahpusta yatsam saracağım seni.
Ha, tekrar eline sağlık Zarife. Çok sağ ol.
Mühim değil canım.
Ha, ne istedim de? Dün sen beni çok bekledin mi?
Ha dün. Yok canım, çok beklemedim.
Hı? Yok çünkü Agop Efendi açan yolladım. Bilmem buldu mu bulamadı mı o yüzden.
Buldu buldu. Hemen da benden iki tane buldu.
Nasıl iki tane?
Biraz içmişti galiba. Ondan sonra beni çift görmeye başladı. Yanındakisi çok benziyor sana da çok benziyor falan filan muhabbetler.
Agop Efendi işte Zarife.
Evet. Sen dün gelmeyince ben şey sandım.
Ne sandın?
Sandım ki gelmekten vazgeçtim.
İçin vazgeçem Zarife. Mümkün olsa her gün görmek isterim seni. Mümkün olsa.
Öyle mi?
Öyle. Evine kadar da göndermek isterdim ama bilirsin. Dedem hasta. 2 dakika bensiz duramayız.
Yok canım, buradan yalnız da gidebilirim artık. <laughs> Say 2 dakika duramayız sensiz. Neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz Zarife. Geldim dede geldim. Gelin.
Hala ayılmadı mı?
Hayır komutanım, hala sarhoş.
Kalbim ağrıyor.
Ne dedi bu?
Kalbim ağrıyor diyor komutanım.
Hekim çağırın, kalbim ağrıyor.
Ne hekimi Agop? Kasabada hekim olmadığını bilmez misin?
Nasıl bey yok? Sütçünün yegini var ya, onu çağırın. O iyileştirsin beni.
Sütçü dediğin Sütçü Ramiz?
Evet, onun yegini var ya.
O çocuk hekim mi?
Hekimdir more, bilmez misin sen? Kendi gözlerimle gördüm. O çocuk baytarı canlandırdı. Çağırın onu. Öleceğim ben.
Demedim ben sana. Bulduk seni tıbbiyeli Mustafa. Kaymakam delil istemez miydi? Alsın işte delil. Agop Efendi, doğru düzgün söyleyin. Ne gördün?
Dikkat, gelen var.
Kimden? Petrus'un kalfası.
Petrus'tan haber getirdim.
Söyle.
Petrus der ki vakit gelmiştir. Bu gece basacaksınız Uçana köyünü.
Tamam. De Petrus'a bitti bu iş.
Allah kabul etsin.
Amin, amin. Güllaç mı yaptın hanım?
Hey. Sen tatlı yemeği misin?
Afiyet olsun ana.
Namık, ye bak, ye bak bu güllacı. Bu kadar güzel bu köyde yengenden başka hiç kimse yapamaz.
Öyle mi?
Güle ye.
Bütün jiveli çık dışarı.
Olmuş mu güzel? Çok. Afiyet olsun.
Kimse kıpırdamasın.
Destur be! Destur! Destur, destur.
Baba.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar komutanım. Hayırdır, ne oldu?
2 dakika bekle, anlarsın ne olduğunu.
Ama niçin girersin iftar vakti evimize? Söylesene ne oldu?
Nasılsın Namık?
Sana söylerim komutan. Ne akla evimi basarsın? Korkutursun ailemi, kızlarımı.
Şu kadarını söyleyeyim. Başınız fena halde belada.
Derdiniz nedir komutan?
Derdim. Derdim sensin Namık.
İstediğiniz adamı getirdim komutanım.
Alex. Geçenlerde deden hastalanmış diye duydum. Çok geçmiş olsun. Ama duydum ki iyiymiş. Çünkü mesleğinin ehli biri hayatını kurtarmış. Bir doktor. Tıbbiyeli bir oğlan. 3 arşın boyunda, kumral, yeşil gözlü bir oğlan. Söyle bakalım Alex. Dedenin hayatını kurtaran bu muydu? Çok basit bir soru Alex. Seni çocukluğundan beri tanırım. Ölsen yalan söylemezsin. Söyle bakalım şimdi. Dedenin hayatını kurtaran bu muydu?